Herkes donmuş.
Knoxy, her şeyi dondurdum. Herkesi kurtarmak için yardımına ihtiyacım var.
Bana bırak. Görelim neler varmış. Acemi çocuk mangal olmaya ramak kalmış. Merak etme dostum, bu ateşi hemen söndürüyoruz. Ama merak etme, buraya biraz odun bırakıyorum. Sonra tekrar yakabilirsin. Şuna bak Aurora, onunla yem olmak üzere. Her zaman unutuyor hareket edemeyeceğini. İşte böyle onun görüşünü kapatalım. Bu kesin işe yarar. Devam ediyoruz. Eyvah, Ez sürekli kazanamayacağı kavgalara giriyor. Buldum. Onu bir hücreye kilitleyelim. Orada güvende olur ama dersini de alır. Ormanda ne var ki? Bak kayıp çocuklar. Bir onlara saldırmak üzere. Buraya bir lav çukuru yapıyorum. Ve emin olmak için onları silahlandıralım. Sanırım bitti. Bekle, nerd mi o? Gizemciler peşinde. Ama üçe bir haksızlık değil mi? Bu harika zırh ve asayla onu donatacağım. O korkakları yenmesi için. Biyolinkimdeki mod sayesinde. Onun için şanslıyım. Bu modu biyolinkimden indirdim. Herobrine, işim bitti.
Tamam, bakalım herkes güvende kalacak mı? Knoxy kazanmayı hak ediyorsa beğenin.